Allah insanları yakmak için mi yarattı?
Hayır. İlgili ayetin sadece başı alınmıştır.
Allah'ın insanları yakmak için yarattığını söyleyenler delil olarak da sadece bir ayetin başını alırlar. Yemin olsun ki cin ve insanlardan birçoğunu cehennem için ortaya çıkardık. Oysaki bu ayette önce sonuç, sonra sebep anlatılmıştır. Ayetin devamında kimlerin neden cehenneme atılacakları anlatılmaktadır. Ki onların kalpleri vardır, onunla kavramazlar, gözleri vardır, onunla görmezler, kulakları vardır, onunla işitmezler. İşte bunlar hayvanlar gibidirler, hatta daha da bilinçsizdirler. İşte gafil olanlar bunlardır. Görüldüğü gibi ayette aklı, gözleri ve kulakları olup bunları kullanmayıp yanlış tercih yapanların cehenneme atılacakları belirtilmektedir. Cehenneme atılmak bir zorlama veya yazgı değil, insanların iradelerini yanlış olarak kullanmaları sonucudur.